Bildiğiniz üzere kuduz hastalığı oldukça önemli bir hastalık. Hatta hep bizim bir araya geldiğimizde tüm mülki amirlerimizle, il müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz bir araya geldiğimizde üreticilerimizle hep aynı şeyi anlatırız. Kuduz yüzde yüz ölümcül fakat yüzde doksan dokuz nokta dokuz ölümcül ama yüzde yüz önlenebilen bir hastalıktır diyoruz. Dünyada en fazla sokak kuduzunun görüldüğü ülkenin Türkiye, Türkiye'nin en fazla sokak kuduzunun görüldüğü yerinde Kars ve Ardahan bölgesi olduğunu unutmamalıyız. Bölgemizde yaban hayatı olduğundan dolayı özellikle kızıl tilkilerin kuduz hastalığının yayılmasında oldukça önemli olduğunu biliyoruz. Ki biliyorsunuz son dönemde özellikle çok fazla tilki varlığından, e, köylerimizde üreticilerimizin çok çok fazla tilki varlığından bahsettiğini biliyoruz. Aynı zamanda yarasalar, e, diğer karnivor gruplarından kurtlar, e, bu kuduz hastalığı konusunda taşıyıcı portör durumdalar. Kendileri hastalanmadan hastalığı taşır pozisyondalar. E, doğal olarak bu hayvanlarımızda kediler, köpekler, sahipli ya da sahipsiz hayvanlarımız temas ettiğinde kuduz hastalığının görülme ihtimali çok yüksek. Kuduz hastalığı biliyorsunuz merkezi sinir sistemine yerleşen, e, işte alt çene felcine yol açan, e, salivasyon artışıyla görülen ve e, insanlarda da seyredebilen çok tehlikeli bir zoonoz. Hatta dünyada tanımlanmış en tehlikeli zoonozlardan bir tanesi. Sizin de arz ettiğiniz gibi Bitlis, e, Bitlis'te iki üç tane çocuğu ısıran bir kuduz köpekten sonra çocuk bildirim yapmadığı için, ailesine ve kimseye söylemediği için kuduz aşısı olmadı ve kuduz aşısı olmadığı için de ne yazık ki kuduz hastalığından dolayı vefat etti. Ee, bizler bize verilen eğitim gereği tüm üreticilerimize, tüm vatandaşlarımıza, e, yaptığımız kariyer günlerinde öğrenci kardeşlerimize hep aynı şeyi söylüyoruz. Rüyanızda bile köpek sizi ısırdığını görseniz kuduz aşısı olun. Kuduz aşısı kuduz hastalığını önlemede en önemli ve en e, aslında basit yöntemdir. E, bizler il ilçe tarım teşkilatları olarak ve veteriner hekimler olarak e, beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Gıda Yem Kanunu'nun, e, Veteriner Hizmetleri Kanunu'nun bize verdiği yetkiyle ihbarı mecburi hastalık sayılan kuduz hastalığı ile alakalı gördüğümüz tüm vakaları ivedilikle il ilçe tarım müdürlüklerine bildirir ve toplum sağlığı merkezleriyle, aile sağlığı merkezleriyle onların ivedilikle birlikte işbirliği içinde çalışmasını sağlarız. Kazman, Kazman'da görülen, köyde görülen kedi kuduz vakasında da ortalama ilçe tarım müdürümüz bu çapta çalışma yaptı. Önce hayvanın karantinasını sağladı, sonra hayvan ilgili kanuna göre takip edildi. Sonra hayvan e, kuduzdan dolayı öldükten sonra numunesi ulaştırıldı. Numune sonucu pozitif geldiği için o bölgede e, hızlı bir şekilde çalışmalar başlatıldı. Ve yaptığımız çalışmalarda o bölgenin çapının, e, yanılmıyorsam beş kilometre çapındaki tüm yerleşim birimlerine sahipli, sahipli, sahipsiz tüm hayvanlar aşılanır. Ve şu an Kazman'da da aynı şekilde şu çalışmalar devam ediyor. Bizler de hakeza e, Kars Valiliği Özel İdaresi, Kars Özel İdaresi ve Veteriner Hekimler Odamızın beraber yürüttüğü, e, şu biliyorsunuz belediye mücavir alanı dışında kalan hayvanların popülasyonu, sahipsiz hayvanların popülasyonu ile alakalı yürüttüğümüz çalışma için e, biliyorsunuz hayvan sağlığı mobil aracımızla iki tane veteriner hekim arkadaşımızla beraber yirmi bir köyde, toplam yirmi bir köyde yaklaşık otuz otuz iki günlük bir iş gününde e, toplam iki bin yirmi birden fazla kuduz aşısı ve yaklaşık yetmiş ikiden fazla köpek kısırlaştırma operasyonu gerçekleştirildik. E, Ve çalışma gitgide daha güçlü bir şekilde köylerde devam ediyor. E, sağ olsun İl Tarım Müdürlüğümüz aşılarımızı, kuduz aşılarımızı ivedilikle ekiplerimize ulaştırıyor. E, kısırlaştırma faaliyetlerimiz ivedilikle sürüyor. Çok şükür e, herhangi bir kayıp yaşamadık şu ana kadar. Çok sıkıntılı durumda rehabilite edilmesi gereken, ortopedik bir cerrahi müdahaleye ihtiyacı olan ya da başka durumları olan, kronik başka rahatsızlıkları olan hayvanlarımızı sahipli sahipsiz ayrımı gözetmeden ivedilikle Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'ne ulaştırarak orada tedavilerini sağlıyoruz. E, projemiz oldukça güçlü bir biçimde devam ediyor. Hafta sonu biliyorsunuz Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin ellinci Büyük Kongresi için Ankara'da bulunuyorduk. Ankara'da oda başkanı arkadaşlarımızdan projeyle alakalı birçok e, bize övgü ve aslında teşekkür geldi ve projeyi kendi illerinde yürütmek istedikleriyle alakalı ivedilikle bizimle iletişime geçmek istediler. Biz bu proje örneklerini, protokol örneklerini kendileriyle paylaştık. Biliyorsunuz beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Koruma Kanunu'nun e, önemli maddelerinden bir tanesi belediyenin sınırları içerisinde bulunan, belediye mücavir alanı içerisinde bulunan hayvanlar, sahipsiz hayvanlar yetkilisi yerel yönetim olarak belediye, fakat belediye mücavir alanı dışında kalan alanlarda mahalli idare, yani yerel yönetim, özel idareler. Özel idarelerin artık aslında daha profesyonel bir biçimde hayvan sağlığı birimlerinin oluşturulması da gerekiyor aslına bakarsanız. Biz burada Sayın e, Valimiz e, Sayın Türker, Türker Öksüz'le birlikte e, bu projeye başlarken aslında bu gereksinimi de aslında altını çizmeye çalıştık. Özel idarelerimiz ciddi bir şekilde ve ivedilikle veteriner hekimler odamızdan e, hizmet sağlayarak hızlı bir şekilde yerinde e, kuduz aşısı, rehabilitasyon çalışmalarını yürütüyoruz. E, neredeyse Kars merkezin yani üçte birini bitirmiş gibiyiz Kars merkez köylerimizin. İlçe köylerimize ekiplerimiz gidiyor. Bu proje büyüme potansiyeli gösteriyor aslına bakarsanız. E, burada yeri gelmişken bir şey daha ifade etmek isterim. Biz Kars Ardahan Iğdır Bölge Veteriner Hekimleri Odası'yız. beş yüz sekizden fazla üyemiz var şu an itibariyle. Ve sadece Kars için çalışmıyoruz. Merkezimiz Kars'ta olmasına rağmen. E, bunu şöyle örneklendirelim. Dün Ardahan Valimizle bir araya geldik. Ardahan Valimizle biz bu projemizi ve protokolü arz ettik. Onlar da çok ilgili yaklaştılar ve ivedilikle bunun yürütülmesi için ilgili kurumlara e, oradaki temsilciliğimiz üzerinden talimatlar verdiler. Hayvanları Koruma Kurulu'nu hızlı, hızlı bir şekilde toparlayıp orada da inşallah buna benzer bir protokolü yürütmek üzere e, çalışmalara başlayacağız. Çünkü bu sorun az önce başında arz ettiğim gibi e, tüm Türkiye'nin problemi, sahipsiz hayvanlar problemi tüm Türkiye'nin problemi. Kuduz bunun içinde bir gerçek ama sadece bir dalı. Ee, işte kist hidatik dediğimiz hastalık gibi, toksoplazma gondii dediğimiz hastalık gibi birçok hastalık da var. Kedi köpeklerden onların paraziter mücadelesi yapılmadığı için gerçekleşen ve insanlarda zoonotik etkiler bırakan birçok hastalık da var. Bunları tek tek anlatıp hani çok fazla uzatmak istemem ama e, bu hayvanların rehabilite edilip yerinde yaşamak gibi bir hakkı var beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna göre. Biz de bu haklarına saygı duyarak onları toplumumuzla birlikte sağlıklı bir şekilde yaşayabilecekleri bir ortama aslında sokmaya çalışıyoruz. Bütün amacımız bu. Bu amaçla çalışıyoruz. Bu amaçla bu rehabilitasyon çalışmalarını yürütüyoruz ve projenin güçlü bir biçimde devam ettiğini, Üreticilerimizden, yetiştiricilerimizden, vatandaşlarımızdan çok olumlu geri dönüşler aldığını özellikle belirtmek isterim. Bu anlamda Sayın Valimize de huzurunuzda teşekkür etmek isterim. Kendi öngörüleri ve ufuklarıyla bizim önümüzü de açtılar. Kendilerine de teşekkür ederim. Ee, Özel İdare Genel Sekreterimize de ayrıca teşekkür etmek isterim. Bu iyi bir proje. Ee, tabii başta emek, emek veren arkadaşlarım, iki tane bayan veteriner arkadaşım orada çalışıyor, veteriner hekim arkadaşım. Ee, önemli bir proje olarak devam ediyoruz. Kuduz hastalığının bölgede tamamen eradikasyonunun, yani tamamen ortadan kalktığını görebilme umuduyla aslında bu projeyi çalışıyoruz. Tabii bu uzun bir projeksiyon olacak ama imkansız değil. Herkes elinin altına, taşın altına elini sokarsa, herkes kapısının önünü süpürmeye başlarsa ben bu sorunu ivedilikle çözeceğimizi, bölgede kuduz hastalığının görülmeyeceği günleri göreceğimizi umut ediyorum.